Derbide her an her şey olabilir. Gol! Mükemmel bir gol! Şut pozisyonu gol! Sert vuruyor.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir T V'den hepinize merhabalar. Hayırlı pazarlar dileyelim. yirmi üç Şubat Pazar ve yirmi dört Şubat Pazartesi iki bülteni birden e, sizlerle paylaşacağım bugün. sekiz karşılaşma pazar gününden, üç karşılaşma da pazartesi gününden var. Sırasıyla gidelim şimdi saatine göre. Bu arada bizleri yeni tanıyan arkadaşlarımız varsa, e, gerçi yeni tanıyanlar buraya gelmişlerdir. Hala şuradaki videoları izlemediyseniz, özellikle taktik videolarımızı izlerseniz sizlerin faydasına olur ve Instagram hesabımızdan takip etmeyi unutmayın. Biliyorsunuz iddaabilir hesabımız kapalı olduğu için teşekkür ediyorum sevgili yönetmenim. İddaabilir hesabımız kapalı olduğu için hafta sonu canlı yayın yapamayacağız maalesef ama e, ilerleyen zamanlarda bizlere katıl butonuyla, buraya değil de iddaabilir T V'ye katıl butonuyla katılarak hem bizlere e, cüzi bir şekilde destek vermiş olursunuz ki şimdiye kadar destek veren dostlarımıza teşekkür ediyoruz. İlk maçımız Yeni Malatya Antalya maçıyla başlayalım. Galatasaray maçında zaman zaman etkili olan, önde basan bir Malatyaspor görmüştük. Kemal Özdeş yönetiminde belki de ilk defa en dirençli maçını oynadığını söyleyebiliriz. Fakat ileride sorunları var. Tabii Guilherme gibi, Jahovic gibi takımdan ayrılan golcü, gole dönük futbolculardan sonra Malatyaspor'un ileri ucunda, gerçi Bifouma'nın yine performansı iyiydi ama yine bu mücadelede kendi evlerinde çıkış maçı olarak, sonuçta kendi kalibresinde bir takımla oynadığı için çıkış maçı olarak e, görebilir. Sonuçta Umut gibi, Kjartansson gibi e, futbolcuları da var. Antalyaspor'da e, gördüğümüz gibi orada da Sinan Gümüş, Fredi, Jahovic gibi, yine Podolski gibi futbolcularla onlar da yine çıkışa geçmiş gibi görünüyorlar. Burada yapılabilecek en güzel tercih bence her iki takımdan da gol beklemek olacaktır. Ben yine gollere dönük seçimlerimi yaptım. Alt ya da üst şeklinde bakacağız. Arada iki üç gollerimiz de var yüksek orandan. Bunu birinci ya da ikinci kuponumuza karşılıklı gol var şeklinde oynayabiliriz. Ben her iki takımdan da defanslarındaki zaaflara güvendiğim için hücumdan çok bir şekilde gollerin geleceğini düşünüyorum. bir elli beş gibi güzel bir orandan karşılıklı gol var deneyebiliriz aynı fikirdeyseniz. İkinci maçımıza geçelim. Başkent derbisi Gençler Birliği Ankara Gücü mücadelesinde. Burada da yine özellikle Ankara Gücü'nün e, puanlara ihtiyacı olduğunu söyleyebiliriz ve nispeten çıkışa geçtiğini söyleyebiliriz Reşit Akçay'la birlikte. E, Malatya'yı yenerek ve arkasından Fenerbahçe'yi de yenerek bu karşılaşmanın arkasından da anlamlı, daha anlamlı olabilmesi için buradan da yenemese de en azından puan alacaktır ama burada mutlaka Gençler Birliği'ne karşı ben gol bulacaklarını düşünüyorum. Gençler Birliği de Trabzon'a yenildikten sonra Alanya karşısında galip gelerek morallendi. Onların da e, bu başkent derbisinde yine hücuma dönük futbol oynayacaklarını düşünüyorum. Böyle şenlikli, tempolu, güzel, zevkli bir mücadele bekliyorum açıkçası. İki takımda da e, sakat cezalı görünmüyor. Siz yine pazar günü bakarsınız. Bir önceki maçta da e, önemli bir şey görünmüyordu şu anda. Sonradan listelere güncellenebiliyor biliyorsunuz. Önemli bir şey var mı diye bakarsınız. Ben burada da yine her iki takımın birer golüne gideceğim. Maç bir bir ya da iki bir civarında bitecektir. Belki de bir bir berabere biter bilmiyorum ama bir altmış gibi güzel bir oran görünce karşılıklı gol varı ikinci kuponumda alternatifte deneyeceğim en azından diyelim. Üçüncü maçımıza geçelim. Almanya'dan Leverkusen Augsburg'u ağırlayacak kendi sahasında. Tabii Leverkusen Avrupa'dan da dönmüş olacağı için Avrupa'ya gitmeden önce ya da gitip geldikten sonra puan kayıpları e, kendi liglerinde yaşayabiliyor takımlar biliyorsunuz. Augsburg'un da e, puanlara ihtiyaçları var. Onlar da iki maçtır üç puan alamıyorlar. Frankfurt'tan fark yemişlerdi. Kendi evlerinde Freiburg'la berabere kaldılar ama Leverkusen'in hem ileri hücum hattı çok iyi olduğu için aynı zamanda çok da hücum oynadıkları için zaman zaman defansta boşluklar verebiliyorlar. Augsburg'un da yine hızlı oyuncuları var. İleriye dönük onlar da burada Kupa, kupadan yorgun dönecek rakiplerine karşı en azından ikinci yarıda oyunu bırakmayarak gol bulabileceklerini düşünüyorum. Oran da ideal bir kırk sekiz orandan burada da karşılıklı gol var aldım ben. Gelelim derbiye. Saat on dokuzda oynanacak dördüncü maçımız Fenerbahçe Galatasaray derbisi. yirmi altı Şubat'ta bu arada arkadaşlar dört başkanın katılacağı, dört büyüklerin Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor başkanlarının katılacağı Türkiye Spor Yazarları Derneği T S Y D Başkanlığındaki Oğuz Toksir e, T S Y D Başkanı ve moderatör de o olacakmış. dört başkan yirmi altı Şubat Çarşamba'ya geliyor sanırım. O gün televizyonda yayınlayacak muhtemelen T R T Spor falan yayınlar. Öyle bir e, tartışma toplantı gibi bir şeyler yapacaklarmış. İnşallah güzel bir şeyler olur bizde. Onun da haberini vermiş olayım buradan. Fenerbahçe Galatasaray derbisine gelince tabi yıllardır burada galip gelemeyen bir Galatasaray var. Şu anda iyiye doğru giden, yani nispeten görece olarak hani daha kolay rakipleriyle oynadığı için bir altı, altıda altı yaparak gelen bir Galatasaray var. Fenerbahçe'de de son Ankara Gücü maçında alınan mağlubiyet moralleri bozsa da Ersun Yanal'ın ne kadar ısrar edeceğini defansta Jailson'la özellikle e, ve ileride Tolga Ciğerci'yi kullanarak hala ısrar edecek mi bilmiyoruz ama de, e, aldığımız haberlere göre antrenmanlarda değişik varyasyonlar deniyormuş. Yine Jailson'u biraz daha böyle ön libero'ya çekip stoperde Rami ya da Falet'i kullanmak gibi varyasyonlar deniyormuş. Her iki takım da maça e, oldukça iyi istekli olarak hazırlanıyor. Tabii Galatasaray dört puan önde geliyor. Onlar da yıllardır yenemedikleri için yenmek isteyeceklerdir ama iki takımdan da ben temkinli bir futbol bekliyorum. Bir kere şöyle bir şey var. Son on maçın aralarında oynanan son on maçın nerede olursa, hangi kupada olursa olsun e, dokuzunun dokuzunun üç buçuk altında bittiğini söyleyelim. Çoğu maç sıfır sıfır, hatta bir sıfır en çok görülen skor. Dediğim gibi biraz da temkinli olacakları için ben öyle iki ikiler üç ikiler havada uçuşan böyle çok gollü bir maç beklemiyorum. Keza Emre Belözoğlu sakat, Rodriguez Fenerbahçe'de sakat yine Gustavo'nun da sarı kart cezası olduğunu söyleyelim. Galatasaray'da da Luyindama sakat ve Lemina sakat oynayamayacak. Falcao'nun ve Saracchi'nin özellikle oynaması bekleniyor. Ama yine de karşılaşmanın ben bir sıfır bir bir civarında geçmesini düşündüğüm için ideal orandan üç buçuk altını önereceğim sizlere. bir otuz iki gibi oranı var, bana göre ideal ve bu maç için dört gole çıkacağını düşünmediğim için ama yüksek orandan ne oynayabiliriz diye soran arkadaşlarımız oluyor ya, bazı maçlarda yüksek orandan ne yapabiliriz diye. Onda kararsız kaldım. E, iki buçuk altın oranı bir seksen ama hani ben iki, üç buçuk alt düşünüyorum ama hani bir bir ya muhtemelen bir bir biter. Benim aklımdan geçen skor bir bir de bir sıfır bitmez inşallah. O yüzden iki üç gol önerebilirim yüksek oran isteyenlere ama benim ideal ve tercihim üç buçuk alt olacak bir otuz iki orandan. E, muhtemelen berabere bitmesini düşünüyorum mücadelenin. Ha, sistemde de sıfır kullanılabilir üç yirmi oranıyla yenişemeyeceklerini düşünüyorum. Arsenal Everton mücadelesi beşinci mücadelemiz. Burada hem Toto'da da anlatmıştık. Everton'ın çıkışından bahsetmiştik. Arsenal'in de yine özellikle kendi evinde etkili olduğunu, Mesut iyi oynadığı zaman, gününde olduğu zaman farklı bir kimlikte olduklarını ki Newcastle United maçında bir kere daha gördük. Everton da gayet güzel gidiyor şu anda. üç maçtır mağlup, dört maçtır hatta beş maçtır mağlubiyetleri yok. En son Liverpool'a yenildikten sonra beş maçtır mağlubiyetleri yok. Baktığımız zaman Chambers'ın sakatlığı var Arsenal'de. Everton'da herhangi önemli sorun bir şey görünmüyor. Ben burada Everton'ın gol bulacağını düşünüyorum Arsenal'e karşı. Arsenal de kendi evinde yine e, gol bulabilecektir. bir elli gibi de güzel bir oranı varken bence sıfır sıfır bitmez inşallah. En çok korkum o. bir bir iki bir civarında bir maç bekliyorum ama iki takımın da gol atmasını beklediğim için bunu da karşılıklı gol var olarak değerlendirebiliriz bence. Roma Lecce mücadelesi altıncı mücadelemiz. Roma'da yine Avrupa'dan dönecek. Bunun etkisi ni mutlaka düşünelim ve Roma'nın zaten defansını da her zaman konuşuyoruz. Geriye dönüşlerin ağır olduğunu, çok boşluk verdiklerini, hücum anlamında tamam iyiler ama Lecce'de son zamanlarda hani zaman zaman zorlayabiliyor rakiplerini. Napoli'yi yenerek geldiler deplasmandan sonra kendi evlerinde Spal'i de yendiler ki bir doksan orandan gayet güzel değerlendirmiştik biliyorsunuz. Burada da Roma'ya zorluk çıkaracaklardır. İkinci yarıda yine Roma'da oyundan düşmeler başlayabilir. Zaniolo ve Diawara'nın sakatlığı var. Lecce'de de orta sahada Falco. Geçen maçta oynamamıştı. Yine Falco'suz oynamışlardı Spal maçında. Bir de Babacar şüpheli görünüyor ama o oynayabilir. Burada Lecce'nin de golünü bekliyorum ben. Roma'nın zaten hemen hemen her maç gol yediğini ve karşılıklı gol varla bizlere kazandırdığını biliyoruz. Burada da karşılıklı gol var deneyebiliriz bence bir kırk sekiz orandan. Bir tane ana kuponlara tavsiye etmediğim ama yüksek orandan gelebileceğini düşündüğüm bir maç var. Atletico Madrid Villarreal mücadelesi saat yirmi üçte oynanacak o da. Yine Atletico Madrid Avrupa'da hem moralli hem de yorgun olarak gelecek ama Villarreal deplasmanlarda zaman zaman sürprizler yapabiliyor. Burada Atletico Madrid'e karşı gol, gol bulabilme olasılığı var bence. Trippier ve Joao Felix oynamayacak ve Hector Herrera oynamayacak Atletico Madrid'de. Villarreal'de bir sorun görünmüyor. Dediğim gibi bu biraz riskli bir tercih. İkinci, üçüncü kuponlarınızda ya da daha az misli basacağınız üç beş lira, on lira o tarz bir kuponunuzda yüksek orandan iki üç gol deneyebiliriz gibi geliyor bana. bir yetmiş orandan dediğim gibi alternatifinde alternatifi ikinci, üçüncü kuponda önereceğim. Paris Saint-Germain Bordeaux mücadelesine baktığımız zamansa onlar da yine Avrupa'dan döndüler. Ee, tabii Avrupa'dan e, döndükleri zaman Biraz daha yorgun olabiliyorlar, rotasyon yapabiliyorlar. Şampiyonluk zaten yolunda burada sorunsuz ilerliyorlar on puan farkla. Bordeaux takımı biraz deplasmanda oyunu tutabilir gibi. İlk maçta oynadıkları mücadelede bir sıfır yenilmişlerdi kendi evlerinde ama yine Paris Saint-Germain'in ayağında geçecektir mücadele. Bordeaux yine uzun toplarla ve duran toplarla gol bulmaya çalışacaktır ama daha çok defansif takılacaktır diye düşünüyorum. Ee, Paris Saint-Germain'e defansta iki tane eksik görünüyor, Diallo ve Dagba, ama Bordeaux tam takım görünüyor. Dediğim gibi burada şöyle bir şeye gideceğim ben. Tabii ki karşılaşmanın normal sonucu ev sahibi galibiyeti Paris Saint-Germain ama bir sıfır sekiz nedir? Nedir akla gelen? iki buçuk üst nedir oranı? bir otuz. Yüksek orandan yine alternatifte deneyebileceğimiz üç buçuk altın oranı çok güzel. bir altmış iki hoşuma gitti benim. Maç bir sıfır, iki sıfır, bilemeden en fazla iki birde falan kalır diye düşünüyorum. Çok gol beklemiyorum öyle dörtten fazla. İnşallah bir patlama olmaz Amiens maçındaki gibi ama dediğim gibi Bordeaux'un defansına güvendiğim için Paris Saint-Germain'in de haldır huldur bastıracağını düşünmediğim için bir altmış ikiden üç buçuk altı yine alternatif o Atletico Madrid'i denediğimiz kuponda deneyebiliriz belki diye düşünüyorum. Benim düşüncem o şekilde. Siz böyle iki buçuk üstler, üç buçuk üstler havada uçacağını düşünüyorsanız ya öyle oynayın ya hiç almayın diye söyleyelim. Bu da e, Pazar gününün sekizinci ve son maçıydı. Pazar günüyle ilgili kuponlarımızı verelim bu arada. Yani benim oluşturduğum güven oranıma göre en çok güvendiklerimi ilk kupona, daha az güvendiklerimi ikinci kupona koyaraktan ben Yeni Malatya Antalyaspor'u karşılıklı gol var. Bu bir karşılıklı gol var kuponu oldu zaten. Yeni Malatya Antalya, Leverkusen Augsburg, Roma Lecce. Bu üçüne de karşılıklı gol var oynadığımızda üç yirmi yedi gibi bir oran yapıyor. İdealin ilk ideal kuponumuz bu olabilir pazardan. Geri kalanları da şöyle değerlendirebiliriz. İşte Gençler Birliği Ankaragücü karşılıklı gol var. Fenerbahçe Galatasaray üç buçuk alt bir otuz iki orandan. Arsenal Everton karşılıklı gol var bir elli orandan. Bir de oran yükselsin diye dördüncü maçı da koydum ben. Paris Saint-Germain'i de üç buçuk alt olarak koydum. bir elli sekizden beş nokta sıfır iki oran yaptı bu da. Ee, sadece Atletico'yu kullanmamış oldum ama isteyenler yine böyle değiştirip kullanabilirler. Pazartesiden de üç maçım var. Kısa kısa da onları anlatayım. Pazartesiye ayrı bir video yapmayacağız çünkü. Kasımpaşa Denizlispor mücadelesinde Ee, şöyle bir incelediğimiz zaman Denizlispor'da tabii e, yollar ayrıldı. E, Mehmet Özdilek'te biliyorsunuz ve arkasından bu maç öncesinde Bülent Uygun'la anlaşıldı. Ama tabii takımda formsuz e, bir Rodallega var. Takımın toparlanması zaman alacak gibi görünüyor. Deplasmanda daha iyi olan bir Denizli biliyoruz. Yeni hocasıyla da beraber mutlaka bir yeni hoca etkisi olacaktır ama Denizli yener babında değil de en azından Ee, Fuat Çapa'yla anlaşmıştı Kasımpaşa biliyorsunuz. Kolay gol yiyordu zaten. O sorunu hala çözemediler. yedi haftada bir yirmi dört kadar gol yiyen bir Kasımpaşa var. O yüzden burada da yense bile çıkış maçı olarak görecektir kendi sahasındaki bu maçı ama yense bile gol yiyeceğini düşündüğüm için ben karşılıklı gol var önereceğim yine bir kırk beş orandan. Kuponumuzu da oluşturmuş oluyoruz böylece. Pazartesi kuponumda üç maç var. Üçünü de bir kupona koyduğumuz zaman e, pazartesi kuponu da oluşmuş oluyor. Onun da oranı üç altmış beş. Kasımpaşa Denizli karşılıklı gol var. Rizespor Başakşehir mücadelesinde de tabi Başakşehir'in Avrupa'dan döneceğini söyleyelim. Yine çok fazla tempo artmayacaktır e, diye söyleyelim. Sporting maçı dönüşünde Rize Spor'da savunma hattından iki stoperini de kaybetmişti geçen maç biliyorsunuz. Ivanildo ve Talbi bu hafta cezalı, oynamayacak. Onlar da biraz daha temkinli olacaklardır. Tabii Başakşehir'de de önemli bir eksik var. Crivelli sarı kart cezalısı, onu söyleyelim. Onun dışında e, çok önemli bir sakat cezalı yok ama bu maçın da ben e, çok fazla gol beklemediğim bir mücadele. Karşılaşmanın iki üç gol aralığında kalacağını düşünüyorum. Bir de yüksek oran e, için iki üç gole gittim açıkçası. iki sıfır iki bir civarında belki de bir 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 sürprizi çıkabilir diye iki üç gol önereceğim sizlere. Bu mücadeleyi de iki üç gol olarak aldığımız zaman bir yetmişten de o yapıyor. Son olarak da Eintracht Frankfurt Union Berlin mücadelesi var. Union Berlin'i e, değinmiştik geçen haftaki mücadelesinde biliyorsunuz. Leverkusen karşısında hem varımızı hem üstümüzü karşılıklı gollerle üste gideceğini söylemiştik. Gayet güzel geldi. Üstüne düşeni yaptı. Werder Bremen karşısında VAR'a gitmiştik ama Union Berlin üstüne düşeni yaptı. Werder Bremen atamamıştı. Burada da yorgun olan Eintracht Frankfurt'a karşı deplasmanda da olsa bir gol bulabilir diye düşünüyorum ben. Frankfurt'un zaten kendi sahasındaki performansını hepimiz biliyoruz. Herhangi bir önemli sakat cezalı şimdiden görünmüyor. Siz pazartesi günü yine tekrar bir yoklayın ama ben bu karşılaşmada da iki takımdan goller beklediğim için karşılıklı gol var olarak aldım bunu da. bir elli iki gibi güzel bir oranı var. Toplamda üç yetmiş gibi bir oran yapıyor. Kasımpaşa Denizli var. Başakşehir iki üç ve Frankfurt karşılıklı gol var. Toplam üç yetmiş civarı bir oran yapıyor. E, Pazartesi'ye de bu kuponu yapabiliriz. Liverpool West Ham maçına güvenmiyorum. Yani girmiyoruz. Liverpool zaten uzak ara olduğu için hani alt mı biter, üst mü biter, yener mi, kaç farklı yener. Hiç bunlara girmeye gerek yok. bir otuz orandan risk almaya gerek yok. İlla girecekseniz ona da iki üç golle ya da üç buçuk üstte, yani ya az golle yüksek oran kovalayın ya çok golle yüksek oran kovalayın diye önerilerimi yapayım. Like ve yorumlarınızla bizlere desteklerseniz teşekkür ederiz. Özellikle derbi ile ilgili yorumlarınızı ve skor tahminlerinizi aşağı yazarsanız sevinirim. Like yapmayı unutmayalım.
Ve muhtemelen pazartesi günü de kendi tekrar iddaabilir T V'ye döneceğiz.
Muhtemelen bir sonraki videomuz salı videomuzla beraber güzel maçlar olursa iddaabilir T V'ye de döneriz. Onu da buradan söyleyelim. Salıdan itibaren video yükleyebileceğiz oraya. Ama yine de siz buraya abone olun. Şuradaki fotoğraftan, çünkü herhangi bir şeyde buradan devam ediyoruz biliyorsunuz. Abone olup zil işaretine basmanız yeterli. Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın efendim. Önemli duyuru ve bilgilendirmeler için hepinizi hepinize bol şanslar. Kupon şansınız bol olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.